Değerli Bodrumlar, Genel Başkanımız Özgür Özel'in çağrısıyla bugün saat yirmi birde Türkiye ayağa kalkıyor. Bu ayağa kalkışın öznesi iktidarın yok saydığı, görmezden geldiği, inim inim inlettiği emeklilerimiz olacak. Emeklilerimiz için ayaktayız ama takdir edersiniz ki karanlığın çözümsüz iktidarı ülkede her yaşam alanının adeta kör düğüme dönüştürdü. Kendisi de yarattığı kör düğüm içerisinde debelenirken ülkemizde giderek bataklığa batıyor. A P, A K P'nin her hareketinde biraz daha batıyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Ya birlikte çıkacağız ya da yine birlikte çıkacağız aydınlık kıyılara. Ve yine birlikte büyük bir keyifle bu bereketli topraklar üzerinde yaşamanın hazzı ile beraber maviliklere süreceğiz motorları. Değerli Bodrumlular, ülkede umut ve sevgi büyüştükçe birileri bundan rahatsız oluyor. Ama halkımızın değişim talebi öylesine net ve coşkulu ki önünde duramıyorlar. Eski numaraları da artık demode oldu. Hayat içerisinde karşılığı yok. Her geçen gün bunların yeni bir suç kayıtları ortaya çıkıyor. TÜİK sepetinden çıkıyor, usulsüz atamalardan çıkıyor, ihalelerinden çıkıyor, kararnamelerinden çıkıyor, Sayıştay raporlarından çıkıyor. Anayasa Mahkemesi yıllardır yaptıkları işlemleri yok hükmünde saydı, daha ne olsundu. Dünyada bunun bir örneği yok. Yönettiği ülkenin anayasasını tanımayan başka bir iktidar var mı? Ve adaleti dört bir taraftan kuşatmalarına rağmen Anayasanın Mahkemesi hukuka uygun yönetmemişsin diyor. Bunların ülkeye verdikleri zararları sıralamayla kalksak, adaletsizliklerini saymaya yeltensek buna fizik de zaman da el vermez. Bodrum'un yüreği güzel, aydınlık yurttaşları. Bu ayağa kalkış sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, ülkenin ayağa kalkışıdır. Bu iktidar nasıl ki parti ayaklı ayrımı gözetmeksizin herkesi mağdur ediyorsa, eziyorsa, baskılıyorsa buna karşı çıkışta ayrımsız olmamalıdır. Elbette tüm ülke A K P mağduru ama Bodrum deyimi yerindeyse iktidarın duble mağdurudur. Temmuz aylarının ortalarına geldik. Turizmin hali ortada. Ne diyelim? Turizmcinin sözünün üzerine söz söylemek bize düşmez. Ama diğer rekabet halinde olduğumuz ülkelerde de şu an turizm anlamında kriz var. Ama neden? Aşırı turist yığılmasından dolayı. İspanya'da halk acentalara yeter artık, yüzde yüz doluluk var. Daha fazlasını da getirip yerel hayatı felç etmeyin diyor. İtalya aşırı doluluğa önem, önlem paketini bu hafta içi çıkaracak. Yunanistan burnumuzun dibi. Oradan gelen haberler içimizi burkuyor.
Üzgünlüğümüzü katlıyor. Elbette komşumuzdur. Gani gani daha fazlasını yaz kazansınlar. Ama biz de kazanalım. Üstelik daha zengin bir coğrafya ve tarihe sahibiz. Tabii bunlar olurken A K P Bodrum'a bir başka acımasız koy tahsisleri, usulsüz satışlar, cennet koylarımıza reva gördüğü yatırım anlamında çivi çakmazken Bodrum'a yönelik gün aşırı Cumhurbaşkanı kararnameleriyle kamu ait, kamuya ait alanların satışları, orman tahsisleri, usulsüz plaj kiralamaları. Elbette emeklerimiz çok önemli. Asla vazgeçmeyeceğiz. Öğretmenlerimiz, askeri ücretlilerimiz, çay üreticilerimiz, öğrencilerimiz, emekçilerimiz, kadınlarımız, ormanlarımız, koylarımızın için ayağa kalkıyoruz. Bodrum'dan yüzde yüz katılım bekliyoruz. Değerli hemşirelerimiz ve Bodrum'da tatilini geçirmekte olan misafirlerimiz. Burada tatilde olan yurttaşlarımıza çağrımız açık. Tatildeyiz ama A K P sizin haklarınıza, yaşam alanlarınıza hukuksuz ve vicdansız mücadelelerde bulunurken hiç tatil yapmıyor. yedi yirmi dört hummalı bir talan, yağma faaliyeti yürütüyor. Haydi Bodrum, göster kendini. Onurlu geleneğine sahip çık. Bu akşam ayağa kalk. Biliyorsun ki sen yeryüzünün en aydınlık penceresisin. Saat yirmi birde elin elektrik düğmesinde olsun. Saat yirmide pencereni aç, kuş dolsun, masmavi gökyüzü dolsun içeri. Saat yirmide ışığını aç ve kapat. Soluğun, sesin çıksın dışarı. Saat yirmi birde pencereni aç Bodrum. Sesin sarsın tüm hayatı. Saat yirmi birde ışığını aç ve kapat. Geleceğin ve bu cennet için yürek atışında ötenlerden duyulacak. Haydi Bodrum, sen kendine yakışanı yaparsın. Unutma Bodrum, saat yirmi birde bu daha başlangıç, mücadelemiz devam edecek. Çok teşekkür ediyorum.